Efsun'umun böreği. Buyurun.
Oo, Efsun, gözlerime inanamıyorum. Bunu sen mi yaptın gerçekten?
Yok, babam yaptı.
<laughs> Babam yaptı. Özür dilerim, öyle bir şey demek istemedim. Yani ben, ben bayağıdır böyle şeyler hasretim de. Ne var bunun içinde?
Ispanak var içinde.
Oo, bayılırım. Nasıl yaptın?
Ee, şimdi şöyle ki, e, altına yufka koydum. Gerçi üstüne de yufka koydum. Arasına ıspanak pembeleşinceye kadar elli derecede.
Ha, soğan mı bu?
<laughs> yüz derecede. elli olur mu hiç? Bir on dakika. on dakika olur mu hiç? iki saat. Ee, iki saat az gelir. dört saat ee, kısık ateşte aslına bakarsan ben kül olana kadar bir güzel gözüm hep kendisindeydi. Üstüne siyahlardan döktüm daha lezzet versin diye. <laughs>
Yani aynı annesi. Hayatta yaptığı böreğin tarifini vermez tam. Bu ailenin kadınlarının gizli börek tarifi bu. Değil mi?
Ay Oktay'cığım utandırıyorsun bizi.
Ha, Efsun'un barbunyasını dene.
Aa evet evet Efsun'cum al canım.
Versene onu.
Barbunyam inanılmazdır. Sekiz Dünya Kupası görürsün, böyle barbunya göremezsin.
Bence çıkardığı en iyi maçtı o.
Doğru.
Aa Sinancığım neden zahmet ediyorsun?
Olsun. Gerçi temiz ama. Senin ellerin ne kadar lezzetli öyle.
Afiyet olsun. Kitap çıkarmayı düşünüyorum. İçimdeki Emine Beder.
Bu börekten ben bir daha yemeğe gelirim söyleyeyim.
Tamam, babama söylerim yapar.
Ya bir de sen al şunu hadi. Bravo. Altı. Şu da dört.
Dolaptaki kıyma bile dört günde bozulurken nasıl oluyor da duygular taptaze kalabiliyor? Giderken Sinan beni yanaklarımdan öpüyor. Bense o an dudaklarımı dudaklarına Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmak, böyle sımsıkı sarılmak istiyorum ona. Siz varsanız sizden bir tane daha olmalı bir yerlerde. Zeus hıyarının küresi diye boşuna anlatmadı herhalde o kadın. Meğer ben çok uzun zamandır Sinan'ı bekliyormuşum.
Allah! Sortac'ın yanındaki Efsun'u kız kim?
Sortaç kim?
Yuh! Serdar Ortaç.
Ne?
Bu pozlar ne böyle ya?
Ah! Ne bu ya? Gözlerim kapalı. <laughs> Ha, inanmıyorum ya. Alkol bütün kötülüklerin anasıdır. Bıydık, bıydık, bıydık. Bıydık, bıydık, bıydık. Allah Allah.
Ya ne oluyor ya? Ay, hayırdır inşallah.
Altın günü vardı, benim mi haberim yok?
Mesela Sinan şimdi sana mesaj attı. Ne yaparsın?
Ne yapacağım? Göbek atarım.
Of kuzi ya, ne göbeği?
Hayatım cevap yazarım, ne yapacağım işte.
Aa delirmiş. Olmaz, saçmalama.
En az yarım saat bekleyeceksin. Verdiğin cevap da iki kelimeye geçmeyecek.
Allah Allah, sebep?
Efsuncuğum, kadınlar birer kuştur. Ve bu kuşlar eldeki kuş ve teldeki kuş olmak üzere ikiye ayrılırlar. Erkekler seni hiçbir zaman eldeki kuş olarak görmemeli. Tam avucuna girecek gibi olduğunda pır uçmalısın. Çünkü erkekler için makbul olan teldeki kuştur.
Anneanne.
Ama önce ona erkek olduğunu hissettireceksin. Çocuk kendini kral sanacak. Yemeği sipariş etmesine, hesabı ödemesine bunlara izin vereceksin.
Yakın ama uzak olacaksın. Fazla abartmadan kıskanacaksın ve kıskandıracaksın.
Bugüne kadar erkeklere ne yapmadın diye sorarsanız işte ben bunların hiçbirini yapmadım. Bu kızların söylediklerinin altında ciddi bir felsefe yatıyor.
Her zaman da gülümseyeceksin.
Ya yapma be.
Ya gülüşünü saklamayacaksın.
Ya bir düşün, bunlar niye Victoria's Secret defilesi izliyor? Niye Miranda Kerr'i seviyor mesela?
Valla bence biz ölümlülerde öyle vücut olmadığı için sence?
Of.
Ya tamam ama en önemlisi ne? Hep gülümsüyorlar. Neden? Çünkü kendinden eminler.
Futbolu seveceksin. Ya bak bize, kombine biletimiz bile var.
Aa, hangi takımda?
Chanel.
Ay şimdi çıkacak kısmetin hangi takım tuttuğu belli mi olur? Hayır cana hepsinden aldırdık.
Pes, yok artık ya.
PlayStation. PlayStation çok önemli.
Ne diyorsun ya? Ya benim hiç özel zevklerim olamayacak mı?
Aa, başlarım senin zevkine Efsun. Kızım sen evden dışarı çıkmıyorsun ki hiç. Kendi odana kapanıyorsun. Vıdı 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 konuşuyorsun kendi kendine. Sanki biz seni hiç duymuyoruz burada.
Evet, bir de kendini kolay teslim etmeyeceksin. Öptürmeyeceksin.
Ne demişler kızlar? Göster, ama elletme.
Göster ama Aa.
Tamam, buraya bunu da...
Aman Efsun. Çekil kenara. Şimdi senin neyin vardı?
Benim bir beynim vardı, artık o da yok.
Kocayı bulunca çok dua edicin ama kızlara.
İşte e-mail adresim var.
Ne açmak istiyordun şimdi sen?
Üç kelime, yabancı, Instagram, Twitter, Facebook.
Tamam o vakit. Feyz'den başlayalım bence biz. Sen ad soyad tamam da ilişki durumuna ne yazalım?
Nasip yazalım ya da kısmet ya da bir şey söyleyeceğim. Alenen koca arıyor yaz.
Profil fotoğrafı?
Şurada İngiliz hastanın afişi var, onu koysana.
Yok artık. Hasta mısın kızım sen ya?
Yok, ben İngilizim. Ay Pınar çok daraldım. Ne olur açın şunu, ekleyelim Sinan'ı, kurtulayım artık ya.
Sakın!
Ne?
Ya bırak, önce Sinan seni eklesin. Sen bayansın sonuçta. Biraz ağırdan satıcın kendini ya.
Arıyor. O arıyor. Sinan arıyor. Sinan arıyor. Şu an açmıyorum zaten. Açmayacağım. Birazcık bekleteceğim. Çaldırsın. Çaldırması gerekir. Aç. Niyeyse artık. Aç, açayım mı? Kapattı. Kapattı.
Ama.
Efsun. Efsun yine mi telefondasın?
Yine mi derken?
Çok satan cinayet romanlarının listesini hazırladın mı? O gömleğin üzerine o kazak da harika olmuş doğrusu. Tapon ya.
Aa, biz sana soruyor muyuz o kafanın içinde o beyin olmuş mu diye?
Sinan?
İşin yoksa bir şeyler yapalım mı diyecektim.
Aa, şey e, yani olur tabii aslında işim var ama yani tamam olabilir. Yani şey o zaman yani neden olmasın yapabiliriz. Tamam ben bir telefon konuşması yapayım müsaadenle. Hemen. Bir saniye. Yok bende var. Hemen arıyorum. İzninle bir dakikaya geliyorum. Ee, iyi akşamlar, rahatsız ediyorum. Efsun ben. Ee, şey diyecektim ki burada şu, şu buraya geldi Ceren, ne yapayım ben? Sinan kim olacak? Buraya geldi. Bir şeyler yapalım diyor akşam. Evet. Ee, evet. Göstereyim ama elletmeyeyim mi? Ne diyorsun kızım sen ya? Niye durup dururken elleteyim zaten? Manyak mısın sen? Sinan kusura bakma dün için lütfen. Doğru düzgün sohbet edemedik. Tabii babam da tavla arkadaşı bulunca.
Güzel akşamdı, güzel. Özlemişim sıcak ev ortamını. Ayrıca rövanş alacağım. Oktay amcaya söyle öyle boşuna ümitlenmesin.
Beni değil sıcak ev ortamını özlemiş. Kombiyi açalım da bizde kal bari.
İsviçre'den onca mektup yazdım. Birine bile cevap vermediniz hanımefendi.
Aman yapma Sinan. Lisedeydik sonuçta kaç yıl geçti.
Neyse artık buradayım. Altı ay kadar oldu. Babam bütün işleri bana bıraktı.
Hayırlısı.
Efsun sen iyi misin?
Ben iyi, ha iyiyim. Niye, ne oldu?
Ne bileyim. Eskiden daha rahattın. Sanki biraz değişmişsin.
Ay ilahi Sinan, sonuçta hayatta değişmeyen bir şey var mı? Değişmeyen tek şey değişimin kendisi.
O ne be?
Ay evet, içime çakma filozof kaçmış gibi. Pardon. <laughs> Bu kızlar kesin bana büyü yaptı.
Aç mısın?
Biraz.
İleride akla zarar bir köfteci var, gidelim mi?
Ay gidelim.
Akla zarar ama.
Ya tamam, çok saçmaydı, pardon.
Facebook, Twitter var mı sende?
Ha evet, ekle beni.
Ekleyeceğim zaten. <laughs> Evet, her güzel şeyin bir sonu varmış. Bu gece de bitti. Hafta sonu bir işin var mı? Belki bir şeyler yaparız ha.
Olur. Maça gidelim.
Maça mı? <laughs> Ne alaka ya? Sen futbol sevmezsin ki abi.
Yani e, tamam o zaman bir şeyler yaparız.
Tamam, cuma akşamını boş bırakıyorsun. Önce yemek, sonra sinema.
Anlaştık.
Anlaştık. O zaman ben gideyim.
O zaman ben de eve çıkayım.
O zaman öpüşelim mi? Hazır soğanı da yemişken.
Oh!
Sinan iyi misin?
Oh! Terlik. Sizin ev mi o?
Hayır olur mu? otuz beş bizde yok. İyi misin sen?
İyiyim iyiyim.
Hay Allah.
Neyse o zaman ben gideyim.
Tamam tamam.
Hadi iyi akşamlar.
Hoşça kal.
Hadi üşüme.
Sinan'ın dudaklarına kavuşmam hayal oldu. Ama şimdi uğraşmam gereken daha önemli şeyler var. Sinan'ın kafasına terlik atmak ne demek ya? Bu evde sürekli kek pişiyor. Bunların içine bir şey mi katıyor acaba? Ya neyin kafası bu ya? Neyin kafası?